Selam, ben hocanız. FIFA Mobile'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi maça geçelim. Hızlı atak modunda bir maça girdim çünkü maç kısa sürsün ki daha göstereceğim çok şey var. Dop dolu içerikli bir video karşınızda. Zaten rakip kolay gibi. Hızlı hızlı gol atıyoruz. Rakip daha gol atamadık mı? Bir gol attı derken üç gol attık biz zaten. Evet. Zaten e, Real Madrid'i seçmiş takım olarak. Biz zaten Fenerbahçe'yiz biliyorsunuz, gördünüz zaten. Hem takımımız iki gen. Bunu da fark etmişsinizdir. Evet. E, altıya bir zaten. Karşı taraf herhalde biraz kötü oynuyor. <laughs> Biraz değil, bayağı kötü oynuyor. Maradona'ya da gol attık. Ve zaten yaklaşık olarak e, dokuz saniye falan kaldı maçın bitmesine. Sırada kart açılımı var. Bakalım hangi oyuncu gelecek. Stoper güzel. Evet, iyi gibi. Bilmiyorum çok fazla ama gene iyiydi. Aynı genden. Evet, buna bakalım. Şimdi bu karakterler aynı gene sahip, yani aynı gene sahip oyuncuların neden fiyatları arasında uçurum olabiliyor onu anlayamadım. Yani biliyorsanız yorumlara yazın, iyi olur. Hem ben de öğrenmiş olurum. Sırada takımın en iyi yanları var. İyi seyirler.